Eskişehir Ticaret Odası olarak üyelerimizden aldığımız güç ve Eskişehir'e duyduğumuz sevgiyle çalışıyor, ülkemizin geleceğinde pay sahibi oluyoruz. ETO Başkanı Metin Güler ve beraberindeki heyet ilçelerimizde bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. Sivrihisar'da Belediye Başkanı Hamit Yüzügüllü'yü ziyaret eden ETO heyeti, odamızın kurulmasına katkıda bulunduğu ve iştirakçısı olduğu Sivrihisar Organize Sanayi Bölgesi'nde incelemelerde bulundu. ETO heyeti ilçe ziyareti kapsamında Beylikova Belediye Başkanı Özkan Alp'i ziyaret ederek odamızın iştirakçısı olduğu Beylikova Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'ni inceledi. ETO Başkanı Güler, şehrimizin hizmet sektörü için çok önemli olan üniversitelerimizin yüz yüze eğitim kararı hakkında görüşmek üzere Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal'ı ziyaret etti. Odamız tarafından Ticaret Bakanlığı'nın desteğiyle düzenlenen Eskişehir Moda Tasarım Yarışması, Fashion Eskişehir'in tanıtılması için çalışmalar başladı. TÜYAP Genel Müdür Yardımcılarının gerçekleştirdiği ziyarette bir beş Eylül iki bin yirmi bir tarihlerinde Eskişehir Fuar Kongre Merkezimizin ev sahipliğinde gerçekleşecek Eskişehir Tarım Fuarı için yürütülen çalışmalar değerlendirildi. T S E Başkanı Profesör Doktor Adem Şahin'le protokol ve iş dünyamızın temsilcilerinin katıldığı standartizasyon sisteminin geliştirilmesi ve farkındalığın artırılmasına yönelik teknik yardım projesi toplantısına katılan ETO Başkanı Güler açılış konuşması gerçekleştirdi. ETO Başkanı Metin Güler, Bursa Valisi Yakup Canbolat'ın başkanlığında Eskişehir ve Bilecik valilerimizin, belediye başkanlarımızın, protokol ve iş dünyamızın katılımıyla gerçekleştirilen yönetim kurulu toplantısında yer aldı. Başkan Metin Güler'in yardım çağrısıyla ülkemizin güneyinde meydana gelen orman yangınlarının yaralarını sarmak için kampanya başlatıldı.
S G K Eskişehir İl Müdürü İbrahim Kısa, Sivrihisar Eğitim Kültür ve Dayanışma Vakfı Heyeti, Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği, Eskişehirspor'un yeni başkanı Mehmet Şimşek ve yönetim kurulu üyeleri, Türkiye Bilişim Derneği Eskişehir Şube Başkanı Avukat Doktor Barış Günaydın, Ziraat Katılım Bankası Eskişehir Şubesi Müdürü Ali Osman Arslan, Halkbank Porsuk Şube Müdürü Şule Şahin odamızı ziyaret ettiler. Eskişehir Ticaret Odası olarak üyelerimizin yanında olmayı sürdürecek, ticaretin ve Eskişehir'in gelişmesi için öncülük etmeye devam edeceğiz.